O paslanmıştır hocam abi. Vay anasını oynadı lan.
Heh, oynattık lan. Asırlık şey. Ya Allah. Sümele Manastırı'nın Sırbistan'daki başka bir benzeri. Burası değil ama şurası şu kayanın içine yapılmış. Şöyle. Buz gibi görünüyor ama taşlar beyaz. Şöyle. Ay bakalım. Şöyle bakıyorsun. Evet. Giriyoruz. Bunun serin. Ayrı bir serinlik var. Bu ne? Oğlum bu ne? Neredesiniz? Şu an bildiğin kayayı oymuşlar. Aşağı doğru giden bir yer var ha. Bu değil de burası. Işık var mı ışık?
Gelin üst kata çıkalım, üst kat.
Evet. Şöyle bir yer. Burası.
Ya Allah aşkına.
Yani şuradan şöyle bir eğilerek girmek lazım. Ulan bu neresi ne böyle? Oo. Rabıta odası mı burası? Es. Tamam. Burası böyle ne kadar küçükmüş ya. Oğlum adamlar şey oymuşlar.
Hı? Abi ölemiyorum ya. Peki.
Tamam şuradan geçelim. Burası da var. Bu ne? Burası şey gibi olmuş ya. Hodor. Hodor aklıma geliyor evet. Şu an kayaların içindeyiz. Şöyle. Nereye gitti lan bizimkiler? Evet. Ha. Burası. <laughs> Bilmiyorum. Evet. Kayalar, kayalar. Evet, burada da bir arkadaş var.
Dur bir dakika, burası. Burada bir kapı var. Bu kapı açılmayan kapı diyecektim ama açıldı. Oo, burası da başka yer. Şöyle. Buradan. Burada genelde öğrenciler yetiştiriliyormuş. Papazlar hep buralardan yetişiyormuş. Biz nereden geldik? Ben buradan mı geldim? Hadi bakalım, dar bir yer var. Buradan geçebileceğiz mi? Siz nereden gittiniz? Oğlum neredesiniz ya? Bu kapı açık mı?
Benim bütün günahlarımızı vereceğim.
Dur, orada ben var. <laughs> Evet, orada bir dar bir yer var abi. Ben nereden geldim buraya? <laughs> Bir dakika. Evet. Dar alanlar şu an dağın içindeyiz. Evet, burada bir havalandırma penceresi mi diyecektim, ışıkmış. Ama burada her zaman bu nasıl bir yer böyle ya? Şöyle. Bu ne? Burada ha, bu mum diktikleri şey. Şu an kiliselerde olan sürekli mumlar da buradaymış. Paracıklar da burada. Çakmak da burada. Mum dikmeyesiniz ha. Oruçlusunuz. <laughs> Evet, şöyle. Ha bak, şurada bir geniş olarak baktığın zaman şey var. Şöyle bir şu sol tarafta dar bir alan var ha. Arka taraftan girince. Ben nereden geldim ya? Ben kafam karıştı. Açın kapıyı. Açın kapıyı. Aa, burası sıcakmış. Aa, sana şey. Evet. Şöyle bir... Ha, biraz önce açamadım kapı mı o? Evet, burada da bir şeyler yapmışlar.
İnsan çok zor oluyor ya.
Birim var. Evet. Burası ne? Mezarlık mı?
Tabii öyle. Bu ışığı kapatıyorum. <laughs> Havada oturuyor mu?
Orada ne vardı? Benim açamadım kapı mı? Yani şurada bir dar alan var ama. Evet, burada da böyle bir dar alandan geçmek var şimdi. Nereye gidiyor? Adamlar dağa oymuşlar. Buradan
Merhaba.
seni de çekeyim. Tamam.
<laughs> Kapandı. Çıkılıyor mu orada?
Buradan nasıl çıkacağız? Işık da gitti. Ama burada çöp var. Buradan nasıl çıkacağız? Bir dakika.
Oradan neyse geri dönelim lan.
Işık söndüğü için geri çıkmaya çalışıyoruz. Bir dakika. Oh. Ama şöyle dar bir alan var. Yani bir insan tabii anca bu kadar oyar. Şey.
Bu tarihi eser ya.
Yani hepsi olmasa da sanki şey gibi ya.
Şuraya bak.
Şu kapıyı bir kapatalım.
Tipi çok şey.
Şöyle çekimlerimiz. Şu görüntü hoşuma gitti ya. Böyle bir loş. Şöyle baktığın zaman orijinal mi acaba? Bilmiyorum. Ha şu ne? İçerisi olmaz. Daha yukarısı var. Biz nereden geldik ya? Evet. Burada ne var? Aa şey mi?
Yatakahane.
Öğrencilerin kaldığı yerler mi?
Evet. Burada da fırın.
Allah Allah.
Bak.
Burası Hristiyan öğrencilerin yetiştiği yerler. Papazların
Burada
ömrünü geçirdiği alanlar.
Orada balkon da var. Oradan da balkona çıkıyor. Orada da balkon var.
Yani böyle tabii böyle olmasa da. Burada da burası da yatakhaneye bağlanan fırının olduğu yer.
Orada da balkon var.
He.
Hı.
Şurası fırın. He. Aynen.
Fırıncılar yer.
Evet, bu da fırıncının hava aldığı yer.
Tehlikeli ha.
Bayağı bilmiş.
Şurada da mı yer var? Havalandırma.
Orada yer var mı?
Pencere var. Şöyle baktığın zaman yani şu karşısı normal. Burası
Şurası baca.
adamlar, uf şuna baksana ya. Daha şey yapmış.
Aha bak baca ha.
Harbiden ya varmış.
Bacası var.
Baca da var ha baca.
Acaba var.
Bizim bunu bu duvar bu.
He. Bacası. Fırını. Adamlar demek ki burada yetiştirmişler ha.
Şu fırının içine bir tutsana, hangi taştan yapmışlar?
Fırının içi.
Uhu, bayağı da büyük ha.
Kırmızı tuğla.
Bak o şey taşlar, dibindeki taşlar bak kaça kaç 20'ye 20 var orada. 25 25.
Onlar hep oradaymıştır değil mi?
Fırının kapağını da mükemmel yapmışlar. Sürgülü ileri geri gidiyor. Bak ta oraya kadar gidiyor, geri geliyor. O paslanmıştır, oynamaz abi. Vay anasını oynadı lan.
Heh. Oynattık la. Asırlı şey. Ya Allah. Evet. Fırıncı gibi hissettim kendimi. Şu yatakhane şeymiş ya.
Kapıyı kapat. Hadi gidelim namaza yetişelim ha.
Evet, kiliseyi gezdik.
Kimse kalmadı değil mi orada?
Manastırı gezdik. Şimdi ikindi namazını kılmaya gidiyoruz. Oruçlu oruçlu. Ramazan'ın birinci günü 23 Mart 2023. Evet, çıkmaya çalışıyoruz. Adamlar kayalarda yapmış ya. Oğlum bu kayaları nasıl eşleniz? Burası neresiydi? Burada giriş farklı mıydı? Evet. Çıkışı bulduk. Güzel bir çıkış var. Şöyle. Evet. Neydi oranın adı? Crna Reka Manastırı. Sırbistan'da. Evet, içerisinde bulunduğumuz yer burasıydı.